Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı ertrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Başka buraya, cümleç. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördüğünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Vah. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Sizler düldüldü çıkaramıyorum amına vuy. Beni sen mi teladın? Ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına. Çek amına koyayım Çek. Yalnız bak baslayıp da istiyorum. Anam ablası bu çok kanda var.